Adnan abi de bize destek verirse ya. <laughs> Gel abi.
Beni kullanma da topu kullan.
Yok yok toplayacağım.
Yok yok gel abi. <laughs>
Gel abi sen.
Sevgili Adnan Aybaba'ya da bir alkış. O da sahneye çıkıyor.
Ben de yeni baktım.
Şimdi teker teker bu topu farklı şekillerde kullanacağız. Hayatımızda ilk defa böyle bir şey yapıyoruz. <laughs> Hiç bizim tayfadan kimse yok. Adnan abiyle beraber alacağız.
Evet, nesne top.
Top. Aa, altın yumurtladı lan.
Bu altın mı?
Ha, değil mi?
Bakayım. Baba bu top yani altın.
Ha, topmuş.
Adnan abi bizi biraz zorlayacak.
Zor.
<laughs>
Kimse kıpırdamasın. Kimse kıpırdamasın. Lensimi kaybettim. Lensimi kaybettim, kıpırdama. Hah tamam buldum. Tamam.
Çok güzel ya.
Aa, Adnan abi de sıra.
Evet sen de abi sıra.
Ne yapacağım ben abi?
Abi başka bir şekilde
Bir şey yap abi.
Peki.
kullanacaksın işte abi.
Peki abi. Başka ne abi var?
Eyvah, eyvah, eyvah.
Pardon pardon. Başka ne abi var?
Ama Sayın Aybaba.
<laughs>
Sevgili Adnan Aybaba, siz top oynamamış mıydınız?
Fayda bir.
Yıllarca bizi...
Hani futbolcuydun, bu nasıl futbolculuk ya?
Oynadık. Ne yapacağız ya, Allah Allah.
Nasıl oluyor mu?
Nesneyle uğraşıyoruz.
Ben sonradan niye yorumcu olduğunu anlaşıldı.
Buyurun devam edin.
Topçu kovmuşlar seni.
Adnan abi.
Buyur abi.
Abi bu sivilce genç yaşta çıkan insanda ya.
Hayret bir şey. Dur Adnan abi kıpırdama, sıkalım onu ya.
Bu ne abi bu kadar?
Vay be.
Tamam geçti, bir şey kalmadı.
Çok geçti.
Geldi mi şey Adnan abi?
Yok abi. Hiçbir şey gelmedi vallahi.
Yok mu?
Hala ben çözemedim. Bu futbol topu değil mi abi, uğraşıyoruz bir saattir tabii.
Var ya, karıma inanılmaz bir hediye aldım arkadaşlar.
Ne aldın?
Delirecek.
Ne aldın?
Tek taş pırlanta. Nasıl?
Vay be.
Dünyanın parasını verdim yemin ediyorum ha.
Müthiş, harika ya.
Müthiş.
Kaç sayfa? Rekor.
Teşekkür ederim.
Geldi mi Adnan abi?
Balkon geldi.
Ha? Adnan abiye geldi bir tane.
Reklam arası.
Aman.
Bir dakika abi.
Abi oraya sokarsan bir daha kullanabiliriz ama.
Bir dakika abi niye ya? Bir dakika. Size ben soru sorayım şimdi. Söyle bakalım.
Söyleyeyim abi.
Evet. Kaç doğurdu?
Her hafta benimle uğraşmaya benzemiyor değil mi sevgili Adnan Aybaba?
Söyle bakalım. Kaç doğurdu?
Ben bir şey ben bir şey diyemeyeceğim lütfen.
Bir dakika, kaç doğurdu?
Dokuz herhalde.
Kim doğurdu?
Bilemiyorum abi.
<laughs> Devam et o zaman.
O zaman son bir taneyle finale.
Cem sen çok şey kaldın, niye? Katılmıyorsun.
Bir tane de izleyicilerden kelimeyle ilgili ısrar var.
Katılmıyorsun.
İzliyorum.
Bir izleyicimiz tribünden, eğer müsaade ederseniz.
Ne, ne diyor ne diyor?
Ne ne iş?
Hemen dönelim. Kameraları oraya çevirelim. Kendini tanıtırsan hangi kelimeyi
Ne iş?
Ne diyor anlamadım ben.
istiyorsun?
Ee, yengeç demek istiyorum ben.
Yengeç, o zaman bak son bir şey yapayım sonra yengeçi yapalım, tamam mı?
Tamam olur, fark
Hadi
Ben gideyim mi?
etmez.
abi dur böyle.
Gideyim mi? Ha durayım.
Yok yok dur dur orada dur dur.
Durayım.
Bu da topla yapacağımız son hareket. Nonda'nın golü.
Bravo lan.
Bir dakika, bir dakika. Bir.